Kanka biz uyuyorum amına koyayım.
Geç geliyor, ben geç korkuyorum.
Git git.
Benim de bir dönem şeye kadar, onun adı neydi ya? Unuttum. Sadece. Benim de bir dönem şu cıplaklığın olduğu Cyberpunk klibine kadar, biliyorsunuz ki kanalımda en yüksek izlenen klibim Outlast klibim. Bir saniye bulursam göstereceğim şimdi. Hı, nerede o? En iyi tümü. En iyi tümünü bir alabilir miyiz hocam? Hı. Bak. Bakın. Bu arada ben çok sevgili Altay Şahin sayesinde mikrofon almıştım. <laughs> Bir kez daha buradan Altay'a da selamlar olsun efendim. Dur dur bekle göstereceğim. Bir saniye durun durun durun. Kendimi bir yukarıya çekeyim. Bunlar benim ilk yayınlarımdan. Bu benim ilk yayınlarımdan tabii. Ya da ilk haftası bile olabilir. Yok ilk haftası değil. İlk ay ama herhalde değil mi? İlk ay. 12 tane abonem var bak. Bakın kendime green screen yapmıştım. Ay bu arada onun için de sevgili Duygu Köseoğlu'na ben teşekkür etmiş olayım efendim. Ben Duygu Köseoğlu sayesinde kendime green screen yapmıştım. Kartonlardan, yeşil kartonlardan bildiğim bantlayıp koyup daha sonrasında kameradan onun bir ayarı var. Onun ayarını yapıyorsun. Şey oluyor. Ne denir ona, adını unuttum dur. Böyle green screen yapmış oluyorsun.
Vallahi zangır zangır titriyorum. Allah belamı versin ki.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ben şu an burada mı? Ay. Bilal'in nicki böyle mi yazılıyordu? Ya bir şey söyleyeceğim. Dur, slash user. Slash user. Bilali. Böyle yazsam çıkıyor mu ki? Heh. Bilal'in kanalından şeyler var. Bu Bilal değil ki. Oğlum bu bizim Bilal değil.
Başka bir Bilal bu. Bilal'in kanalında biz Bilal'le birlikte başladık yayın açmaya bu arada. Bana şey diyen de hatta zaten Pelin işte hani ya bak ben burada bana zaten şey diyen de Bilal. Pelin zaten işte ne bileyim canın sıkılıyor. Madem bunalımdasın, madem kötü hissediyorsun yayın aç diyen Bilal. Ve biz Bilal'le birlikte yayın açmaya başladık. Şimdi bekle, klipler. Tüm zamanlarda en iyi tümü desem. Bak! Ya! 3 yıl önce. Görüyor musunuz? Sonrasında Bilal okulu bitirmek için mecburen bıraktı yayın açmayı. Bak şimdi arkadan gelen sesime bakın. Bilal'imin kamerasını.
Ben vallahi indim büyük ihtimalle çatıya. Oh oh oh. Batu!
Sesimi duyuyor musunuz?
Batu inemiyor Batu.
Abi nereye takıldın?
Ananı sikeyim.
Allah belanızı versin ya. Abi ben inemedim o
Ben de aşağı düştüm.
Benim çatıya inememin problemim vardı zaten.
kadar kesici.
Konuşuyorum.
Acil bir silah arıyorum.
Gerçekten yok mu ya? Geldi buraya.
Sesimi duydunuz mu? <laughs> Sesimi bitmiyor. Ya bakışa bakar mısınız ya? Birini öldürecek yani. Ay bu benim. Bu ben değil miyim? Bu benim galiba. Değil mi? Kızıl kıvırcık, evet.
<laughs> Şu an yayın şey olabilir, felaket bir halde olabilir çünkü bağlanmış.
Bak arkadan sesim nasıl geliyor. Bilal de asla konuş. Oo kral. Nasıl da efkar şov. Efkar şov kraldan. Eğlenmek için buradayız. Ya Bilal sen hala beni mi paylaşıyorsun? Biraz biraz değil, çok kilo verdi bu arada Bilal. Çok kilo verdi hem de. Bak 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 bak. Türk Fetsi. Allah'ım ya Rabbim. Bence biz çok tatlıydık. Ivı. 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 Allah'ım ya Rabbim. Ya öyle işte. Nereden aklıma geldi?